Hocam baktım YouTube'da çok ünleniyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Baktım çok yukarı doğru çıkıyorsunuz. Dedim ki ben de size eşlik edeyim ya, böyle böyle tek başına yukarı çıkmak var mı?
Beraber çıkalım. Ama kamera karşısında bekliyoruz seni. Arka planda ses tonundan seni kimse tanımaz şimdi.
Ya. Yani tanımasın hocam. Sesim ünlensin benim ya. Ben, ben, ben eserimle öne çıkayım istiyorum ya.
Sesin zaten güzel senin canım.
Yüzde herkes öne çıkıyor falan. Hocam bugün ne konuşalım biliyor musunuz? Bugün bu piezo meselesini konuşalım.
Nedir bu piezo?
Bu, bu burun ameliyatı meselesinde bu piezo çok kullanılıyor. Çok karşımıza çıkıyor. Instagram'da piezo tekniği. Herkesin ağzında bir piezo. Yani biz onu bir bu piezo nedir diye bir girizgah yapalım.
Başlayalım diyorsun.
Tabii.
Piezo'yu e, biliyorsun bundan yaklaşık on üç ay kadar önce senin burun ameliyatında kullanmıştık.
Evet.
Tabii ilk değildi o da. Hani o zaman da kullanmıştık.
Ben bilmiyordum da işte yani kullanmışsınız. <laughs> Keşke bilgisi verilseydi.
<laughs> E, piezo dediğimiz alet e, işte ya da piezo rinoplasti ya da bir diğer adıyla e, herkesin bildiği ultrasonik rinoplasti olarak söylenen şey. E, eskiden diş hekimlerinin kullandığı, kemiklerde, dişler için kullandığı bir aletti. Bu e, adı e, yani ultrasonik adından ultrasound, yani ultra ses dalgaları göndererek kemiği şekillendirmemize yardımcı olan bir alet aslında bakarsan. Saniyede yaklaşık kırk bin ses dalgası gönderiyor. Saniyede kırk bin ses dalgası yüksek bir e, oran.
Sesle kemik mi kesiliyor hocam?
Evet, ses enerjisiyle ısıtarak kemiği kesiyorsunuz. Yani piezonun e, uçları tabii farklı uçları var. Törpüleyici ucu var, delici ucu var, kesici ucu var ve açılı kesici uçları var. Yanlar için daha açılıları kullanıyorsun. Üst için biraz daha farklı. Kazıyıcı ucu var. E, kemik kesici uçları biraz daha tırtıklı tabii ki ama e, dediğim gibi saniyede çok yüksek oranda bir ses e, enerjisi vererek oraya, tabii beraberinde bu tabii ki bir ısınmayı e, getiriyor. Tabii beraberinde bu alet aynı zamanda o ısınmayı ortadan kaldırmak için su fışkırtıyor. E, kemiği istediğin yerden, istediğin şekilde kesebilirsin. Yani kemiğe bir e, çekiç darbesi, işte o çekiç kuş veya osteotom dediğimiz bu aletlerin darbesini vurmuyorsun.
Hmm.
Ben bu aletleri kötülemiyorum bu arada kesinlikle. O aletlerde de çok güzel cerrahiler biz de yaptık. Hala yapılıyor da. Piezonun buradaki artısı şu. Benim açımdan artısı. Yani mesela piezo ile alakalı farklı şeyler söylenir. Onlardan bahsedeceğim ama benim açımdan artısı şu. Kemiğe çekiç darbesi vurmadığın için kemik senin istemeyeceğin bir yerden kırılmıyor.
Yani çekiç ve osteotom dediğimiz o kemik e, kırıcı aletle bu işlemi yaparsan, özellikle eskiden kırılmış olan bir burnun eski kırık hattı e, tekrar kırılabilir. Yani sen o bölgeye bir e, darbe yapmasan da daha alt bölge yapsan da, özellikle daha kalın kemikli kişilerde onu biraz daha kırmak zor olduğu için daha güçlü çekiç darbeleri vurman gerekebiliyor. Ama bu sefer o güç e, eski kırık hattına yansıyabiliyor ve gerçekten kemik oradan senin istemediğin yerden kırılabiliyor. Ama piezo'da böyle bir şey yok. Nereden istiyorsan, yani kemiği farklı şekillerde, farklı yönlerde, her yerden, sadece istediğin yerden kesebilirsin.
Sadece ses dalgası
Bu açıdan çok avantajlı bir şey.
buna kadir.
Ee, Piezo'da e, yani benim açımdan aslında avantajı bu. Tek avantajı. Ama işte piezo'da daha az şişlik olur, daha az morluk olur. Yani bunu piezo'yu yeni kullanmaya başladığımda da ben de böyle düşünüyordum.
Tabii herkes şey yapıyor. Bu bir pazarlama aracına da dönmüş vaziyette.
Evet, evet, evet.
Yani piezo tekniği, piezo tekniği yani onu da yapınca böyle çok büyülü bir şeymiş gibi. Yani piezo olmasa burun ameliyatı da olmazmış gibi böyle bir algı yaratılmış durumda.
Hayır, kesinlikle öyle değil. Her zaman her cerrahimde piezoyu kullanıyorum diye bir e, durum da yok. Ee, mesela dediğim gibi ben piezoyu ilk kullanmaya başladığımda tabii ki ben de araştırıyorum, okuyorum. Böyle videolar e, ben de izledim yani sonuçta bunu herkes e, alıp birdenbire kullanmaya başlamadı. Kullanıp bırakanlar var. Ben de kullanıp bir süre sonra bırakmıştım da hatta. Şimdi tekrar da başladım.
Neden bıraktınız hocam?
Bırakma sebebim bazı hastalarda farklı yan etkilerini görmüştüm. Şimdi özellikle yan kesicilerde, bunlardan biri de sendin zaten. Hatırlıyor musun?
Evet, burada bir...
Yan taraflarında bir bayağı şuraların şişkindi. Çok uzun zamanda geçti.
Evet.
Ben bunu şuna bağlıyorum. Ee, kemik keserken biz sonuçta yan kesici aletlerimizdeki ke-, e, piezonun ucu bu-, böyle, bu şekilde. Sonuçta buradan deriyi kaldırıyoruz. Bunu da buraya koyup buradan kemiği keserken bu piezonun diğer ucu cildin altına temas ediyor.
Hmm.
Tamam, su fışkırtıp bu ısınmayı engelliyoruz ama yani kemiğe gelen ses dalgaları aynı zamanda cilde de geliyor.
Bu böyle Instagram'da yaptığımız <laughs> su fışkırttığımız hayatta hocam.
E, fışk yaptığımız, su fışkırttığımız alet. Ee, oraya da geliyor. Sonuçta orada bazı kişilerde, e, cilt altında fazla fibröz doku, yani iyileşme dokusu olduğunu ve bunun yani geçiyor elbet ama biraz geç dönemde geçtiğini gördüm. Son belki orada aletlerin ucunu çok kullana kullana, e, alet ucunun artık, e, verimliliği azalmıştı. Belki o yüzden öyle gördüm. Bilemiyorum ama bir süre sonra bırakmıştım ama osteotomda da yine istenmeyen bölgelerden kırıklar ortaya çıktığını görünce tekrar geçtim buna. O şişkinlik için de belki oralara kortizon iğneler falan enjekte edip bunu biraz daha hızlandırabiliyoruz, o şişkinliklerin geçmesini. Yani piezonun daha az morluk, daha az şişlik yaptığı kısmına kesinlikle katılmıyorum. Yani bu daha önceki benim bir videomda da bunu belirtmiştim aslında. Çünkü o zamanlar yeni kullanmaya başlamıştım ve böyle belirtiliyordu ama ben bunu kullanmaya başladıktan sonra ben böyle düşünmüyorum. Morluk tamamen kişinin cilt yapısına bağlı bir şey. Yani ister osteotomla bunu yap, ister piezo ile bunu yap, fark etmiyor.
Cerrahinin hiçbir şey yok hocam ya.
Yani aletin orada çok bir kârı yok.
Hmm.
Yani osteotomla yaparsan daha çok morarır. Yani orada biraz daha yumuşak dokuyu fazla travmatize edebiliyorsun tamam ama e, yani sonuçta oraya biz bir ameliyat sırasında bir dört beş dakika bastırıyoruz zaten. Kanamayı anlık durduruyoruz. Yani o kanama durduğu an o kan ilerlemeyeceğine göre morarmayacak demektir. Minik sızıntılar devam ederse onlar zaten morluğu oluşturan şeyler. E, cilt altı bağ dokusunun sıkılığı, gevşekliğiyle alakalı bir şey aslında bu morarma. Çok sıkıysa düşün, parmaklarımı bu kadar sıkıştırdım. Buraya birazcık su döksen alta akar mı?
Akmaz.
Akmayacaktır. Gevşek bıraksan döktüğün su tabii ki alta akacaktır. Bu da aynı cilt altı bağ dokusu gevşekse kan sızıntısı her yere ilerleyip şuralara kadar ilerleyip buraya met ediyorsun. Hastanın burası morarıyor.
Komple yüz şişiyor hocam.
Buraya kadar şişkinlikle beraber tabii morluk. Buraya kadar morluk. Yani düşün şurada yeşilleşme, morarma, yani o çürüme e, rengi gibi renkleri görebiliyorsun.
Evet. O ne fotoğraflar görüyoruz hocam, ne videolar görüyoruz.
Evet.
Ameliyat sonrasında morarmış her tarafı falan.
Yani bu bizim teknikle veya bizim elimiz hafifmiş, ağırmış bununla çok ilgili değil açıkçası.
Ya bunun teknikle herhangi bir...
E, kimi hastanın şurasını azıcık törpülersin, gözü kapanacak kadar morarır. Kemiğini hiçbir işlem yapmazsın. Kimi hastanın burnu çok kırıktır, eğridir. Neredeyse kemiğini, yani hani videoda çekiyoruz öyle demek istemem ama yine de neredeyse kemiğini paramparça ediyorsun. Baştan bir burun inşa ediyorsun. Hastanın şurası azıcık morarıyor.
Hmm.
Yani daha çok belki o törpünün yüz katı daha fazla travmatize ettim ben burnu. Ama hasta daha az morarıyor. Bu tamamen cilt altıyla alakalı bir.
O zaman hocam niye bu piezoyu böyle, e, doktorlar bir pazarlama aracı olarak kullandı? Her hasta... Şimdi siz de karşılaşıyorsunuz hocam, hasta geliyor.
Şimdi, şimdi toplumda dedim ya, ben de ilk başta böyle biliyordum.
Yani hasta geliyor.
Soruyor, piezo mu kullanıyorsunuz? Piezo kullanın.
Evet.
Bunda işte diyorum ya bir e, yani öyle bir pazarlanmış ki piyasada e, çok e, mucizevi bir alet gibi.
<laughs> Evet.
Halbuki değil. Yok, hayır değil.
Gerçekten böyle.
Sadece kemiği çok güzel kesiyorsun. Bunu sen e, el testeresiyle de kesebilirsin. Elektrikli testereyle de kesebilirsin. Benim e, açıdan, açımdan ben yaklaşık üç seneye yakındır piezo kullanıyorum. Arada bir e, altı sekiz ay arasında bir piezo kullanmadığım dönem var. Bu belirttiğim sebeplerden dolayı. üç sene yakındır piezoyu kullanıyorum. E, benim açımdan tek faydası şu. Kemiği istediğim şekilde kesebiliyorum.
Hmm. O, o zaman hastalar için çok bir önemi yok yani. Sizin hangi teknikle te-
Yok, daha hızlı iyileşiyor, daha e, az morarıyor, daha az şişiyor değil. Hatta bilakis piezoda bir tık daha fazla şişiyor. Çünkü klasik teknikte biz hastanın sadece burun sırtını açarken piezoda bütün burun kemiğini açıyoruz. Yani bütün her tarafını deriyi kaldırmış oluyoruz. Doğal olarak bütün her yer açılırsa bütün her yer şişecektir. Özellikle yan bölümler biraz daha fazla şişkin olduğunu görüyoruz.
Ameliyat sırasında da, ameliyat sonrasında da.
Hmm, anladım hocam.
Tamam inecek ama biraz daha şişkin oluyor.
Yine
Bunlardan bir tanesi de senin kardeşin mesela. Yanları hala birazcık şiş.
evet.
Bir ay geçmesine rağmen onda da kullanmıştım.
Mesela ben de şey dediniz hocam, piezo kullandığınız için
Kemik nekrozu bile yapabiliyor. Biraz daha fazla kavis vermiş oldu. Mesela senin ameliyat fotoğraflarına bakarsan bu kadar kavisli değildi burnun.
evet. Sonra kavislen.
Tamam, sen bu halinden çok memnunsun, o ayrı bir şey ama e, <laughs> evet yok, burnunda hala Allah'a şükür bir sorunumuz yok.
Evet. Benim şansım yaver, <laughs> yaver gitti.
Ama e, ya o ses düşün, saniyede kırk bin ses dalgası vuruyor. Kemiği de piezo ile kazıdığını düşün. Ben şu anda mesela bunu sende ve bir tane daha hastamda bunu gördüğüm için ya ben buradan kemiği biraz kazımışım. Atıyorum üç milimetre kazımışım. Hastanın ameliyat sonrası iyileşme döneminde bu beş milimetre ilerleyebiliyor.
Hmm.
Ben de bunun piezonun uzun dönemde kemikte bazı bölgelerde nekroz yapıyor gibi düşünüyorum. Bununla alakalı tabii çalışmalar belki yapılmıştır. Bakmak lazım. Belki yapılacaktır. Ee, bu dediklerim de piezoyu kötülemek değil, hala kullanıyorum. Ama mesela kemiği piezoyla kazımıyorum artık. Tur dediğimiz elektronik törpü tarzı aletlerle alıyorum. Piezoyla almıyorum çünkü bunu bir iki tane aslında böyle bir şey gördüm. Ama yan kesmeleri, kemik şekillendirmeleri yine piezoyla devam ediyorum. Piezo burun ucunu yapmıyorsun piezo aletiyle. Yani burun sırtını yapmıyorsun, burun kanatlarını yapmıyorsun, burnun içini yapmıyorsun. Ultrasonik rinoplasti, ultrasonik rinoplasti yapılan tek şey aslında o alet ultras, ultrasonik ses dalgaları.
Evet.
Ultrasound, ultra ses dalgası göndererek kemiği kesiyorsun.
Ama herkesin de takıldığı,
Yani yaptığın tek şey bu.
yani herkesin ama takıldığı şey de bu hocam işte müthiş bir pazar, <laughs> müthiş bir pazarlama, müthiş bir şey.
İşte ultrasonik rinoplasti.
Sanki o şey olunca e, piezo tekniği olmazsa kimse yani çok hastayı çok alakadar eden aslında bir durum yok.
Olmaz diye bir şey yok. Yok, kesinlikle değil.
Yani hasta hocam buraya geldi o zaman neyi soracak yani size? Yani.
Hasta zaten buraya bir kere geliyorsa yüzde doksandan büyük oranda hasta senin ameliyat ettiğin bir hastayı görerek gelir.
Hmm.
Yani e, reklamın en büyüğü odur. Hani reklam olarak düşünürsen bunu. Görmüştür, beğenmiştir, gelir. E, o ondan görmüştür, o ondan görmüştür, beğenmiştir, gelir. Çok nadirdir böyle sadece senin yaptığın ameliyatların fotoğraflarına bakarak gelen kişiler. <clears throat> Hastanın bir kere burada e, bizden beklentisini, bir kere zaten hasta hekim güven ilişkisini tamamlamamız gerekiyor. Hasta zaten bir ameliyat edilen bir hastayı görmüş veya bir fotoğrafları görmüş. Buraya zaten onu beğenerek gelmiş.
Evet.
Burada da bizim konuşup iletişim sırasında e, bize güvenecek mi güvenmeyecek mi? Biz burnunda neler tespit ediyoruz? Onun gördüğü veya bizim onun görmediği bizim gördüğümüz şeyleri belirteceğiz. Muayenesini yapacağız detaylı.
Hocam ama her <laughs> çünkü her gelen hastayı üç aşağı beş yukarı piezo falan diye soruyor.
Ameliyat tekniklerini konuşacağız.
Ka- kaç so-
Yok, o kadar soran yok gerçekten.
yok mu?
Yok. Dediğim gibi hasta zaten büyük oranda e, Sana zaten güven duyarak geliyor. Çünkü ameliyat olmuş birisini görerek geliyor. Onu beğenerek geliyor. Orada piezoyu soran çok nadir. Aslında piezoyu soranların çoğu böyle Instagram'dan filan görüp aslında senin hiçbir hastanı görmemiş. Instagram'dan görmüş kişiler piezo mu kullanıyorsunuz? Hangi teknikle yapıyorsunuz? Ee, işte ne diyeyim? Ee, kemiği kırıyor musunuz?
Bir
Kesiyor musunuz?
Hmm.
Ultrasonik rinoplasti mi yapıyorsunuz? İşte kaç gün yatıyoruz? Böyle şeyler soruyor. Yani o kişiler soruyor bu aslında teknik tarzını. Ama buraya gelenlere zaten sormasına fırsat kalmadan ben anlatıyorum.
Hmm. Hmm.
Yani muayenesini yaptıktan sonra sizin diyorum burnunuzun üzerindeki kemeri e, elektronik tur dediğimiz aletlerle, kazıyıcı aletlerle alacağız. Burnunuzun kemiklerini, kemiklerini kırmayacağız, kemiklerinizi keseceğiz, şekillendireceğiz diye söylüyorum.
Bu sürecin hepsini anlatıyorsunuz yani hocam.
Burada ultrasonik bir e, ultrasonik rinoplasti tabiri veya bir piezo dediğimiz cihaz tabiri çok daha nadir geçiyordur. Yani hastanın direkt sormuşluğu çok çok nadirdir. Ben hatırlamıyorum mesela. Vardır muhtemelen.
O zaman hocam bu videoda bir şey piezo pazarlamasına karşı <laughs> bir savaş açmış ol- olalım.
Piezo pazarlamasına karşı savaş açmayalım.
<laughs>
Ben de piezo kullanıyorum ama piezo böyle e, toplumda veya işte reklamlarda anlatıldığı kadar büyütülecek bir alet değil.
Yok.
Onu aslında söyleyebiliriz.
Yani evet hocam, yani onu, o çok farklı bir algı yaratıl, yaratıldığı için ben, ben de o algıya çok kapılıyorum. Çok da araştırıldığını da görüyorum yani. Çok herkes yani yorum da yazıyor, yani birçok şey yapıyor.
Evet. Yani yapılan tek şey, piezonun yaptığı tek şey kemiği kesmek.
Ee,
Bu kadar.
bu kadar bir aletin bu kadar Acaba isminden isminden kaynaklı mı hocam acaba?
Bu kadar. Yani büyütmeye gerek yok. Burun ucunu isminden de olabilir.
<laughs> Çok böyle çok star.
Ultrasonik deyince sanki ultrason yapar gibi düşünebilirler. Yani insanlar nasıl karnına ultrason yaparsın, bir o ultrason probunu koyarsın böyle.
Aynen.
Artık kemiğe böyle dışarıdan, cildin dışından böyle o probla bir şey yaparak şekillendiriyoruz diye mi düşünüyorlar bilmiyorum. Böyle bir şey değil. Kemiği açıyoruz. Keserek şekillendiriyoruz. Bu kadar.
Ya çok böyle yıldız bir is- isim var ya hocam mesela. Hani mesela çekiç gibi değil yani.
Piezo.
<laughs> Çekiç, urç, işte ya diğer aletler neyse.
Piezo. <laughs>
Piezo deyince İtalyan mı olmuş acaba hocam?
Osteotom. Chisel. Bilemiyorum ya.
Ve piezo deyince.
O kadar tarihine bakmadım.
<laughs> O kadar.
Kimin bulduğunu bilmiyorum. Onunla ilgilenmiyorum.
<laughs>
Ben aleti kullanıyorum sadece.
İyi hocam. Benim merak ettiğim falan bu kadar ya. Yani bu piezo gerçekten benim de kafamı kurcalayan bir şeydi. Yani
Senin ameliyatında kullanacağımızı belirtmemiş miydik? Belirtmemişiz işte. Bak rutinde belirtmiyorum zaten.
evet, rutinde çok ilgilen ilgilendirmiyormuş bizi yani.
Yani sen burnun alacağı şekilde bakacaksın.
Yani yani o, o aynen bu yani güve, ben size güvendim hocam direkt yani evet.
Boş ver. İster piezoyla, ister çekiçle. <laughs> İster piezoyla, ister çekiçle. Neyle olursa.
Yani ben işte hiç, ama tabii çekiç isim olarak çok şey yapıyor, korkutuyor ya. Belki onun için de olabilir. Yani çekiç, urç koydun tak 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 tak.
Ha.
Ondan sonra piezo daha böyle havalı da ismi biraz ondan kaynaklı herhalde.
Biraz ameliyat süresini de uzatıyor.
Piezo mu?
Tabii ki. Ameliyat süresini uzatıyor.
Niye?
Yani düşün, öteki türlü on beş yirmi saniyede, on beş yirmi saniyede maksimumdan bahsediyorum. Kemiği kesersin ya, kırarsın düşün.
Piezo da alıyorsun onu kesmek için.
Kemiği kırmak da çok korkunç bir tabir değil mi hocam?
Yani kırıyorsun işte yani orada kırıyorsun yani.
<laughs> Kesmek say- <laughs> Şekillendiriyorsun.
Şekillendiriyorsun diye. Şekillendiriyorsun.
Bu, bu da şey oldu. Şeyde bu kadar ya hocam. Şeyle alakalı merak ettiğim benim. Piezo meselesiyle.
Sen yine düşün, merak ettiğin konuları bir dahakine yine çekeriz.
Bir daha çekelim hocam. Ben bu ben bu so- şeyi sevdim hocam ya.
Böyle güzel oluyormuş. Böyle güzel oluyor.
Böyle daha güzel oluyor değil mi?
Beni öbür türlü koyuyorsun kameranın karşısına. Bak kameraya böyle.
<laughs>
Anlat Servet. Sonra Servet dursun. Burayı kes Hakan abi. <laughs>
Böyle, böyle olduğu gibi koyacağız hocam.
Tamam, olabilir. Çok güzel olur.
Böyle olduğu gibi şey yapalım. Bundan sonra böyle sohbetli. Dışarıda, içeride, birçok yerde böyle sohbet ederek şey yapalım.
Daha güzel oluyor benim için de.
Evet, ben keyif aldım yani.
Ben de.
Böyle gerçekten bizim için büyük bir şerefti hocam bu videoyu çekmek.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
<laughs>
Tamam o zaman.
Okey, o zaman görüşürüz diyelim.
Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sevgili izleyicilerimize.
Bu videonun altına bir sonrakine Murat'la ne tartışalım, ne konuşalım, nelerden bahsedelim.
Neleri soralım ya?
Sormak istediğiniz şeyler varsa yazın. Murat zaten e, oradan görecektir.
Ben sizin tarafınızdayım ya.
<laughs> Beni sürekli sıkıştırıyorsun. Hocam yorumlara cevap ver.
Evet, ben onun için tabii.
Taciz ediyorsun. Hocam yoruma cevap ver.
Aynen hocam, biz izleyici tarafındayız, hasta tarafındayız. Her zaman da onların tarafında kalacağız. <laughs>
Zaten ben buradayım, sen oradasın farkındaysan.
Evet.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Onların sesi olacağım hocam burada. Hastaların sesi olacağım. Çok teşekkürler hocam vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.